Kadıköy Belediye Başkanı'nın hizmetleri ve projeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet güzel projeleri var. Daha önce de anlatmıştım pazar yeri diye. Bir de e, Termal Caddesi'nde Kültür Evi diye eski belediye başkanı Mehmet Şahin'den sonrası için belediye başkanlarımız, yani çocuklar için satranç, e, gitar kursu, İngilizce kursu çok e, bu konuda yani Mehmet Şahin'den sonrasını daha hızlı bir şekilde devam ettiriyor şu anda.
Hizmetleri ve projeleri, hizmetleri olarak e, şu an kısa bir süre olmasına rağmen güzel bir hizmetlerimiz var. Hani köylü pazarı olarak vesaire. E, projeleri açısından köyün gençlerine spordan yana çok önem veriyorlar. O yönden futbol olsun, hani basketbol olsun, o yönden daha önem veriyorlar. Şu anda gayet memnunuz yani halk olarak. Gayet de destekliyoruz.
Ya projelerin hepsini bilmiyorum açıkçası. Bir kısmını dinledim. Güzel projeleri var. Ee, açıkçası Kadıköy ne bileyim ben, çok farklı bir potansiyeli var. Çok daha güzel hallere gelebilir. Eminim ki yapacaklardır.
Özden Mahallesi'ne yeni pazar yeri açıldığı için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir iş yapıyor. İnşallah daha ileride güzel şeyler olacak tabii ki.
E, güzel projeler yapıyor. Mesela bak, pazar yeri sözü vermiş Özlem Mahallesi'ne. O yarın dört Ağustos'ta açılacak. Güzel verdiği sözleri yerine getiriyor. Bir sorun yok.
Yeni bir belediye, e, projeler işte bir pazar yeri açtı. E, verdiği sözler var. Onları da göreceğiz. Bakacağız, hizmetlerini bekliyoruz. Söz ver.
Olumlu düşünüyorum. Verdiği sözleri yavaş yavaş yerine getiriyor.